İşler başka türlü gitseydi, İngilizce öğretmeni olsaydın nasıl bir öğretmen olurdun?
Hı? Vallahi İngilizce öğretmeni olsaydım bence benden öğretmen zor olur. Çünkü çok sabırlı bir insan değilim. Öğretmenliği bırakırdım bir yerden sonra.
Çocuklar bugün firar ediyoruz hep birlikte. Hadi yallah <laughs> diye.
Yani öğrencilerin çok sev...
<laughs> Ya da Survivor gibi bir adaya götürüp öğrencileri.
Yani öğrencilerin çok sevdiği bir öğretmen olurdum. Ondan bir şüphem yok. Çünkü öğrencilere karşı her zaman aşırı bir sempatim var. Hani üniversitelere gittiğim zaman o kadar mutlu oluyorum ki yeteneksizsinizle ilgili de çok gittim. Daha önce kendi gösterim vardı, sen de gelmiştin. Yaklaşık yüz üniversitede falan sergiledim ben onu. Yani öğrencilerin enerjisi bana çok farklı geliyor. Onların o gözlerindeki o hayat enerjisi, e, sevgi dolu bakışlar, hiçbir zaman onu başka bir şey değişmem. O yüzden e, öğrencilerle aram hep iyidir. Ben yedi yıl zaten yani üniversitede okudum. O yüzden yani hayatım üniversite kantininde geçti.
Öğrencinin ne olduğunu çok iyi bilirim.
Ee, yıllarca sonuçta da mezun olduk mu? Hayır. Ee, o yüzden hani o öğrenci ortamını, o yedi yılı unutmam açıkçası.
Cengiz Abazoğlu vardı biliyorsun programın başında ee, ve hani iyi giyinen erkeklerden bir tanesi olarak seni e, şey yaptı.
Hı hı. Ha.
Hakikaten nedir abi, tarzın yıllar içerisinde mi oluştu yoksa hani...
Yok, benim, benim tarzım rahatlık üzerine kurulu. Aslında yani ben hani kıyafet konusunda çok konsantre bir insan değilim. Fakat e, yani televizyona çok çıktığımız için tabii kıyafet almak zorundayız. Bu işin kuralı da bu. Ben kalkıp her gün aynı kıyafeti giyemem. E bu ister istemez beni alışverişe zorluyor. E, genelde yurt dışında alışveriş yapıyorum.
Hı hı.
Hani daha rahat hissediyorum kendimi.
Hı hı.
O zaman da hani bir zevk meselesi bu şimdi. Sağ olsun kendisinin böyle bir şey takdir etmesi benim için onur verir her zaman.
Kaç tişörtün, kaç gömleğin var?
Yani dört yüz beş yüz tane tişörtüm vardır.
Tamam peki. Evet e, ilk arayacak, bizi arayacak şanslı izleyicimize Acun'un bir tane tişörtünü, imzalı tişörtünü <laughs> göndereceğiz. Abi herkesten bir şey gönderdik artık. Sen Acun da herhalde o kadar e, tişörtten bir tanesini gönderdik.
Tamam.
Gömlek koleksiyonu var mı? E, o e, şeyi söyleyince, o rakamı söyleyince onu bir koleksiyon olarak e, sayıyoruz biz. En sevdiği şarkıcı kim?
Tupac Shakur. Yani yani çok farklı, çok değişik ve benim için hani dünyada herkes bir tarafta müzikte. Ama benim sevdiğim müzik zaten olduğu için yanlış anlamayın. Yoksa çok değerli sanatçılar vardır tabii ki ama benim e, Tupac e, bir numaramdır. Uz- uzak ara.
Benim için bir numara.
Hı.
En sevdiği jürisi kim?
Yani e, şimdi öyle bir şey söylemeyeyim. Öbür jürilere ve haksızlık olur.
Hı hı.
Ayıp olmasın. İnsanları kırmak istemem çünkü.
Peki bir iki tane şey e, ipucu verelim istersen. E, bu yeni yarışmalarında kimler jüri olacak? Yani kafanda netleşen bir şeyler var mı?
Süper bir jüri kuruyorum. Hakikaten çok iyi ama son düzlükteyim. İki günüm daha var.
Son <laughs> güzelmiş.
Evet, e, evet, e, flash isimler benim için çok iyi. E, o yüzden çok heyecanlıyım. O konuyu söylemeyeyim sadece. Ama hani ses yarışmamız için, O Ses Türkiye için çok böyle e, beni heyecanlandıran bir jüriyi oluşturmak üzereyim.
Üzereyim ve son e, parkurdayım.
Son elli metre.
Nerede? Son elli metre. Zaman zaman e, reyting Reytinglerle de yani e, gidip geliyoruz. Bazı şeyler, formatlar Türkiye'de çok tutuyor. Sen biraz format e, koklayıcısında. E, mesela bu sene son üç sene, dört sene dizilerin senesi oldu. Hı. Bu sene aldı başını gitti galiba, gelecek seneye de imzasını atacak diziler. Ama bunun yanında hani şu formatta Mesut bak hiç gözükmeden bu yarışmalarını da koyuyorum. Aradan sıyrılabilir e, dediğin işler çıkıyor mu Türkiye'de?
Yani e, format olarak mı söylüyorsun? Yani, yani bazen sürpriz şeyler çıktığı zaman mutlu oluyorum.
Format, insan.
Ben de çünkü çok hani böyle dizilerin televizyonu tamamen e, televizyona hakim olmasını istemiyorum. Mesela B K M Mutfak ilk çıktığı zaman ben çok mutlu olmuştum.
Hı hı.
Çünkü Türkiye'nin öyle bir şeye ihtiyacı vardı ve çok başarılı bir iş oldu. O yüzden hani çok sevindirmişti beni. Onun dışında e, yani konsept güzel, olay güzel.
Bir sürü de iyi adam yetiştirdi. Yani şu anda sektöre şey yaptı.
Orada tabii İrfan Şahin'in hakkını yememek lazım. İrfan abi e, bana göre çok çok başarılı bir televizyon yöneticisi. B K M Mutfağa gidip yerinde seyretti. E, eşiyle gitti seyretti. Beğendi ve o beğendiği şeyi televizyonda görmek istedi. Orada tabii Yılmaz Erdoğan olsun, işte Necati Bey olsun, onların da büyük bir başarısı var. Ama ortaya çıkan şey benim için hani dediğim gibi dizi değil, e, format da değil. Böyle kendileri güzel bir şey yaptılar ve her hepimiz çok seyrettik. E, zaman zaman bizi de çünkü bizim tiplemelerimizi de yaptılar ve başarılı buldum. Onun dışında bu tip şeyler olduğu zaman televizyona heyecan veriyor zaten ve güzel de oluyor.
Hı hı.
Ama formatta hani bizim rakibimiz olması e, çok kolay gelmiyor bana. Çünkü biz ekip olarak e, çok ciddi derecede ilerledik. Yani bunu kendim açımdan söylemiyorum. O kadar çok format yaptık ki artık o formatı bizim ekip olduğu gibi yaşadığı için ve belli bir de tecrübe koyduğu için çok avantajlı başlıyoruz. E, yani şu anda formatlarımızın da reytingleri çok güçlü olduğu için hani bunların civarında bir formatın e, taklit duruma düşme ihtimali var. Hani başka bir formatın da böyle çok ilerlemesi hani tabii inşallah olur. Olsa da ben bundan hani rahatsızlık duyarım anlamında, rahatsızlık duymam anlamında anlaşılmasın ama çok kolay gelmiyor bana.
Yani rekabet iyidir canım yani. Hı hı. Hı hı, anladım. Peki,
Çünkü son dört yıldır ya da beş yıldır hani prime time'da bizden başka format yapabilen olmadı.
peki sen yarışsaydın hangi yarışmanda <laughs> yarışmak isterdin en çok?
Var mısın yok musun?
Var mısın yok musun?
En garantisi o çünkü.
E doğru. <laughs>
Yani öbürleri, yani şimdi yeteneksizsiniz Türkiye'de kalkıp sahnede bir şey gösterme şansım yok.
Hı hı.
Ee, ne bileyim yok böyle dansla zaten hani başarılı olamam. Ee, Survivor beni aşar. Ee, burada şimdi e, gelen tabii ki e, var mısın yok musun? Çok güzel oynardım var mısın yok musun? Hatta e, en son bir kendimi yarıştırayım dedim.
Hadi ya.
Vallahi öyle bir şey düşünüyordum. E, sonra e, nasip olmadı yani nasıl?
Şimdi alt mı olur üst mü olur karar veremedim. Alt üst olmayayım dedin en azından.
Ya yani sonra vaz mı geçtik? Bizim ekipten birini yarıştırdık.
Öyle mi?
Evet, bizim e, teknikten bir arkadaşımızı yarıştırdık.
Kazandın mı şey?
Kazandı. Kendi aramızda bir ödül yaptık. Ekip olarak eğlendik.
Ha onu <laughs> bayağı iyi bir şeymiş ya. Sıkı ödül kazanmış. Ee, aynı zamanda e, başka şeyler değil. Kendi hayatının belgeselini çekmek ister mi diyor.
Yok istemem açıkçası. Çünkü hani hakikaten film gibi bir hayatım var. O bence doğru da hani belgesel olarak bilmiyorum yani şimdi hiç düşünmedim. O kalitede belki istediğim kalitede olacaksa ben çekmem de birisi çekerse yardımcı olabilirim belki.
Ha, yani en azından danışmanlık yapabilirim diyorsunuz. Ee, Acun abiden bir ricam var. Ferrari'sine binmeme izin verme. Ha, şimdi Ferrari dersen e, anahtarı isterler senden <laughs> doğal olarak.
Kimse o arkadaşım bindirebilirim yani, sorun yok.
Bindirebilirim e, duygusunu e, aldınız efendim. Acun dünyada kullanılmamış e, bir e, format, e, ne diyor? Tam. Acun dünyada kullanılmamış bir format, tamamen kendisinin bulduğu bir formatı yapıp yurt dışına satmayı düşünüyor mu?
Yani
Böyle bir şey başladı ya şimdi artık, hani yurt dışına bir şey satıyoruz artık biz.
biliyorum biliyorum da yani bu çok yani meyilli olduğum bir şey değil. Çünkü herkesin bir uzmanlık alanı var. Benim uzmanlık alanım bir format bulmak değil ki.
Hı hı.
Hani bu şimdi şey gibi düşünün. Ee, yani bir film yapımcısı hani filmin senaryosunu kendi yazmaz.
Hı hı.
Hani filmin bir senaristi vardır. Senarist yazar, yapımcı çeker, oyuncu oynar gibi düşünün.
Hı hı.
Hani formatı biraz öyle düşünmek lazım. Hani bu format diyelim olayın şablonu gibi. Hani böyle bir format var deyip orada kendimi çok hani aşırı derecede iyi hissetmiyorum ki ben gideyim de bir şey icat etmeye kalkayım. Bir de televizyon çok riskli bir olay. Öyle kalkıp da ben bir şey icat ettim, hadi bunu yapalımla e, o kadar çocuk oyuncağı değil bu işler. Hani bir programın tutması için ne kadar çaba sarf ettiğimizi görse insanlar ve ne kadar enerji harcandığını, kaç kişinin bu işle ilgili yaşadığını e, zaten hani bunun o e, riske girme girme için çok fazla olduğunu anlarlar yani.
Öyle olmuyor. Hı hı. Evet, yani sonuçta sektör çok büyük, işler çok riskli ve herkesin bir uzmanlık alanı var. Evet ya, herkes Ferrari istiyor. Ya hocam bir, bir kişi aldı. Yani tişörtü de bir kişiye <laughs> göndereceğiz. Ferrari'nin anahtarının olmasa bile en azından sağ koltuğunu bir kişi aldı. O da önemli. Bu kadar e, çok çalışma arasında.
Ben bir de yani bu araba konularında falan hakikaten yani arkadaşlarım da bilir zaten de hani böyle arabam var aman titreyeyim de öyle olmasın böyle olmasın. Yani şöyle söyleyeyim, Allah yani ne bileyim beni öyle yaratmış herhalde. Ben on sene falan arabamı kilitlemedim zamanında. Yani arabamı hiç kilitlemezdim. O zaman e, lisedeyken merkezi kilit yoktu arabada.
Hı.
Dört kapıyı birden kilitleyecek yerde üşenirdim. Tam on sene boyunca arabayı hiç kilitlemedim. Ve hiçbir zaman da bir şeyim çalınmadı benim. Bir gün araba açıkken camı kırdılar. Ve içinden montumu çaldı. Yani e, araba açık zaten. Hani çalacaksın.
Bu arabayı da çalmıyor değil mi?
Ay yok, montumu çaldı.
Montu çalıyor direkt.
Yani o çok güldürmüştü bizi. Onun dışında da böyle e, benim ilkokulda mesela bizim karnelerimiz vardı hatırlarsın. Sol tarafta böyle matematik falan filan. Sağ tarafta da e, başka konular. Arkadaşlarıyla ilişkiler. Mallarını koruma. Benim orada mesela beş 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 mallarını koruma üç. <laughs> Yani nasıl dağıtıyorsam
Pencerede onun sağlaması olmuş. Evet, son manşetimizi veriyoruz. Bu programda e, bir sürü şey konuştuk. Üç değerli konuğumuz vardı ve son manşetimizi verelim. Biz sorduk ve samimiyetle yanıt aldık. Gelsin bakalım manşetler.
Ferrari'm feda olsun.
<laughs> Genelde yurt dışından giyiniyorum. dört yüz beş yüz civarında tişörtüm var dedi Acun Ilıcalı. Hayatım üniversite kantininde geçti ee, ve öğrenciliğin ne demek olduğunu gayet iyi bilirim. Reji ekibinin Dominik bileti hazır.
Gönderiyorum. Süper jüri kuruyorum. Son düzlükteyim diyor. Prime Time'da son dört beş yıldır bizden başka format üretebilen format yok. Ve en son haydi reji gidiyoruz <laughs> diyor. Haydi reji gidiyoruz da da e, şey yapıyoruz. Biz de yavaş yavaş sonuna gelelim artık programımızın. Acun çok teşekkür ediyorum yani e, katıldığın için. Ya burada çok teşekkür ederim.
Vallahi hayırlı olsun öncelikle program gerçekten. Çünkü ben seni seyredemiyordum.
Çok e, çok incesin.
Senin saat dilimin bana hiç uymuyordu.
Evet ya biz.
Uyanamıyordum seninle beraber. Ee, şimdi hiç olmazsa seyredebileceğim bir saattesin ve ilgiyle takip edeceğim ben de.
Eyvallah, ortasını bulduk en azından.
Evet.
Ee, bir araya geldik, birbirimizi seyretme fırsatı bulduk.